Yok. Uzun zamandır ev sebze olmadığı için artık markete gideceğim. Niye yol yok burada? Neyse, basınç plakasına basınca illa yol açılacaktır. Değil mi? Mi? Neredeyim ben? Ne oluyor? Bir kimse var mı? Nereye düştüm? Neden? Yoksa Backrooms'a mı geldim? Yok ya. Gelmemişimdir değil mi Backrooms'a? Kimse var mı? Kimse var mı? Bu ne? Gördüm onu, gördüm. Kimi? Kimi gördüm? Korkuyorum anneciğim. Abi. Şişe. Şişe var. Tamam. Bir şey yok gibi. Evet, tek yol bu galiba. Abi Backrooms'a geldim galiba. Ah, düşme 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 düşme. Tren. Bilemedim. Gelebilir mi o? Gel bakalım. Benim sana bilmem gerek şimdi kardeşim. İn. Ha. Aha. Neredeyim? Yeni seviyeye mi geçtim şimdi. Sıra benim seçtim. Şimdi ben şimdi Backrooms'tayım. Bunu anladım. Ama neden? Bir de bunu markete yapmışlar da abi. Buradan daha psikolojim bozuluyor. Nedense zombi sesleri duymaya başlıyorum. Psikolojim bozuluyor olabilir. Evet, yine geldi zombi sesleri. Ne yapacağız? Bu hafta zaten titremeye başlamış. Baksana şunlara. Yok. Üşümüş buralar. Buradan hiç işler olmuyor. Şunlardan anlayabiliyorum. Ne oldu? Az önce ben şimdiye geldim benim ya. Ben nasıl ne yapacağım? Aa. Neredeyim? Otoparka geldim. Neden? Neden otoparka geldim? Neyse. Dolap. Dolap bir şey var mı? Şifre. Abi nereden bulayım şifreyi ya? Burada mı? Abi ben çok hızlı başladı ama her şey ya. Neden bu kadar hızlı Backrooms'a geldim ki?
Bu ne? 33 45. 33 45, tamam. Ha. Lan. Hayır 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 hayır. Yanlış yol. Hayır. Hadi hadi hadi. Ah. İstemiyorum. Bay bay. Bitti mi? Bitti. Abi neredeyim ben? Kayboldum galiba. Doğru yerlerde miyim? Işıklar da bozulmaya başlamış zaten bir yerden sonra. Duvarlar da çürümüş. Boruların arasında gidiyorum. Nereden nereye gidiyorum? Part 2'nin gelmesi için like abone olmayı unutmayın arkadaşlar.